Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçen ay Canon fotoğraf makinesi çekilişi yapmıştık ve talihlimiz Bursa'dan Ali abimiz, soyadını paylaşmıyorum. Kendisine en kısa zamanda fotoğraf makinemizi göndereceğiz. Kendisine irtibata geçtik. Şu an pandemiden dolayı Fransa'da sokağa çıkma yasağı olduğu için doğal olarak kargolarda da sıkıntılar var. İnşallah onu da önümüzdeki ayda kendisine etmiş olacağız. Buradan tekrar güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. Şimdi sizler için yılbaşında yine güzel bir çekiliş yapmak istedik. Şöyle GoPro yedi Black ve bununla birlikte şöyle göster yavrum. GoPro'nun Karma Gimbal arkadaşlar, stabilizesi kendi orijinali. Bunu ben e, bize yaklaşık böyle üç dört ay kullandık ama ben daha önceki fotoğraf makinesinde olduğu gibi ürünlerimiz gördüğünüz gibi tertemiz kullanıyorum böyle. Zaten bunlar da bize tanıtım için gelmişti. Bayağı kullandık. Efsane bir çekim var arkadaşlar. Full H D dört K falan çekiyor. Stabilize kol da zaten YouTube'da diğer kanallarda vesaire görmüşsünüzdür. Efsane zaten stabilizesi. Sinematik görüntüler alabiliyorsunuz bundan. Yılbaşında yapacağımız bu GoPro yedi Black ve stabilizenin çekiliş şartlarına geçelim arkadaşlar. Yapmanız gerekenler YouTube kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Yorum bölümüne videonun altına çekilişe katılıyorum yazmanız gerekiyor. Ve şuraya bırakıyorum, Instagram adresimizi takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çekiliş tarihi bir Ocak iki bin yirmi bir Cuma günü saat on dörtte YouTube'da canlı yayında sizlerle beraber çekilişi yapacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.